16'da 16, SüperLig yeni sezonda 5'te 5. CimBom tribünle el ele zafer yürüyüşü sürüyor. Okan Hoca her sezonun başında başladığı yaptığı gibi büyük ve devasa makinenin ince ayarlarını yapmayı sürdürüyor. Çünkü Galatasaray gibi büyük bir makinenin saha içi ayarlarıyla biraz oynamak, biraz denemesi gerekiyor. İşte şu anda bu 5 maçta üzerinde çalıştığı şey böyle bir ayar. Galatasaray Eyüpspor karşısında sadece 3 puan değil, aynı zamanda lig için gereken mental üstünlüğü de aldı. Pek çok şekilde şu anda üstün durumda, maç fazlası da olsa ama Galatasaray'ın yenilemez bir armada olduğu her geçen gün rakipleri tarafından da kabul görüyor. Bir şey söylemek gerekiyor. Saçma sapan bir stadyum, olimpiyat stadyumu. Saçma sapan bir saat. Hani öyle o saatte oynamanın getirdiği sorunlar da vardı. Eyüpspor maçını bundan ayrı düşünemeyiz. Hakikaten ilk yarıda sabırlı ama etkisiz göründü belki Galatasaray ama o saha konusunda sık sık üzerinde durmalıyız. Bana göre bu saha, olimpiyat stadı futbol maçlarına kapatılmalı. Hakikaten ne bir zevki var. Orada birkaç kere maç izlemeye gittim. Neredeyse kilometrelerden uzaktan maç seyrediyor gibisin. Sahaya çok uzak, seyirci etkisi düşük, rüzgarları fena. Kim oraya o stadı yapmışsa tabii ki yazıklar olsun diyeceğim. Ona verin o stadı, o ne yapacaksa yapsın. Bu kadar kötü planlama olmaz dedirtiyor insana olimpiyat stadı. OkanBuruk krizi fırsata çeviren, sahayı tribünle birleştiren hoca olarak Galatasaray tarihine geçecek. Olağanüstü bu konuda. Sadece maçı kazanmıyor. Krizi de yönetiyor son haftalarda. Maçın başlamasıyla da ilk yarıdaki sabrı, ikinci yarıdaki doğru hamleleri ve BarışAlper tercihiyle hem sahayı hem tribünü kazandı. Onun en büyük zaferi taktik değil, oyuncularla kurduğu bu gönül bağı. İşte bu yüzden Galatasaray sadece bir takım değil, onun idaresinde bir aile gibi yaşıyor, oynuyor. Galatasaray'ın gücü sadece oyun değil, Okan Buruk'un o devasa yüreği, koca bir aileye dönüştürdü çünkü Galatasaray'ı. Icardi, Eyüpspor maçında bir kez daha fark yaratan yıldız oldu. 73. dakikada attığı gol sadece tabelayı değil, takımın sahadaki özgüveni ve duruşunu da değiştirdi. Ve zaten Icardi olunca bir şekilde eliniz rahat oluyor. En son diyorsunuz ki bu bir gol atar bizim için. 90 dakika boyunca belki çok topla buluşmadı ama tek fırsatta işi bitirdi. Görevi gol atmak olan bir golcü bunu yapar. Tribünler içinde bu klasik bir Icardi senaryosu. Sessiz gelir, golünü atar, sahneyi alevlendirir ve şovunu yapar. Galatasaray için Icardi artık sadece bir golcü değil, Metin Oktay ruhunun yeni temsilcisi ve şampiyonluk yürüyüşünün sembolü. Yunus'un 89'da fişi çekmesi ise yerli oyuncuların da bu sistem içerisinde oyuna nasıl yön verdiğini, sorumluluk aldığının göstergesi. Barış Alper'in dönüşüne ayrı bir hikaye olarak bakmalıyız. Transfer tartışmalarının ardından sahaya girdi. Hem direkten dönen topuyla hem de asist katkısı adeta ben buradayım dedi. O devasa, o makinenin önemli dişlerinden bir tanesi. Hakikaten ona derman güç yetmiyor. Taraftardan üçlüyü ona yaptırması da bu geri dönüşün simgesi oldu bence. İyi de oldu.
Galatasaray'ın 16 maçlık galibiyet serisi artık bir tesadüf değil. Savunmada yalnızca bir gol yiyen bu takım oyunu sabırla kurup zamanı geldiğinde yıldızlarını konuşturan bir makine gibi çalışıyor. Eyüpspor dirençliydi ama kalite farkı belirleyici oldu. Spor yazarlarını dinleyecek olursanız 80 tane ayrıntıda gerekçe bulurlar. Galatasaray ligin ilk maçlarında böyle kurguluyor düzeni, sakin oluyor. Kamyon yazısı arkası gibi. Hani sanki Okan Hoca diyor ki acele eden ecele gider. İşte Okan Hoca bu prensipte olan birisi. Mental yüklenmeyi sıradan maçlarda yapmadan büyük maçlar için beceri ve hazırlıklarını güçlendiriyor. SüperLig için ne zaman en yüksek tempoya çıkıyor Galatasaray? Nisan-Mayıs aylarında. Ama burada Avrupa maçlarında düşünerek önümüzdeki bu hafta olan önümüzdeki hafta oynanacak Frankfurt maçı da dahil olmak üzere Galatasaray'ın 3-4 tık Süper Lig'den yukarı çıkması gerekecek. Okan Hoca'nın bu sene Avrupa içinde planlar oldu kesin. Elbette sakatlıklar planları bozmazsa eldeki kadro Avrupa'yı sallar. Bana göre böyle. Sané için bugün ileri geri konuşanlar boş yorum yapıyorlar. Maç ayarları tam oturmamış takımda zaman içinde Sané gereken oyun geçişlerinin kilit adamı olacak. Kiminle birlikte? İlkay ile birlikte ve biz onu seyretmeye doyamayacağız. İşte Okan Hoca'yı oynatıp kazan diye öneriyorlar ama oynatıp kazanmaya çalıştıkça da bu sefer niye oynatıyorsun diyorlar. Aslında bu bir manipülasyon. Sané sahada kaldıkça Galatasaray için iyi olacaktır. Ben bundan yanayım. Kısacası Aslan yoluna yenilgisiz devam ediyor. Hem Icardi'nin soğukkanlılığı, hem Yunus'un açılışı, takım oyundaki keyif verici her şey, hem de Barış'ın yeniden dönüşü bu galibiyetin hikayesine yazılacak en önemli satırlar.